Selam arkadaşlar, ben Burak. Truck Simulator Ultimate bölümünde yine beraberiz. Evet, doksan dört buçuk K paramız var. doksan sekizde altınımız birikmiş. Evet, yorumlarda arkadaşlar şu altının nasıl en iyi şekilde değerlendirebileceğimizi bana söylerseniz o şekilde değerlendirelim. Yani ben çok altını nasıl değerlendireceğimden emin değilim. V I P mi yükselteyim yoksa başka bir işe mi yarıyor? Evet, bir iş alalım arkadaşlar. Şöyle Hakkari Erzincan sekiz bin yirmi konserve sığır eti diyor. Evet, bunları aldık. Bu arada e, bir tane daha işçi aldım. Yalnız yeni bir araç almadım. İşçi kiraladık işte, arada gönderiyorum video dışında. Çayınızı koyun arkadaşlar. Yolculuğumuz başlıyor. Evet, Hakkari Bilecik arkadaşlar. Pardon, bin beş yüz kilometre mi? Oo arkadaşlar, bu seferki parti uzunmuş. Bu seferki parti çok uzunmuş. Kötü oldu. Yani ben yüz elli kilometre diye gördüm ama değilmiş maalesef. Neyse, şuradan bir çıkalım. Işık mı var abi? Burada. Bir geçelim. Allah, dorseyi deviriyorduk abi. Işıktan ceza yemedik. Ya yeşil yandı hemen. Ben geçerken bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Yolumuz bayağı bir uzun. Yolumuz epey uzun. İç aydınlatmalarımı açtım. Hafiften de bir cam açayım arkadaşlar. Ya da şöyle iyice açalım ya. Komple vursun ya, vuracaksa da. Ya da az bir şey açalım ya. Şöyle aynen. Hava alsın içeri maksat. Şimdi klimayı da açarsak mazot mazot yakıyor. Sıkıntı.
Bakalım mazotumuz kaç kilometre gidecek, ondan emin değilim. Kilometre bayağı hızlı. Evet. Ee, şeyimizi ayarlamayı unuttum. Hız sabitleyicimizi yüz yirmi yapıyoruz. yüz yirmi basıyor abi bu arabaya. Evet. Ne yazmışlar? Bir şey yazmamış herkes. Boş mesaj atmışlar. Yalnız kilometre bayağı hızlı ilerliyor. yüz, bin beş yüzdü, bin üç yüzlere düşmüş yani. Sanki normalden, hani yüksek kilometreli yol gittiğimiz için normalden biraz daha fazla gibi geldi bana. Yani biraz daha hızlı ilerliyor. Mazotumuz yerin altına düştüğü zaman ben, e, almayı düşünüyorum. Şimdilik öyle bir düşüncem yok. Bu arada karnımızın açlığında falan onlara da bakmamız lazım. Yolumuz uzun olduğu için. Abi burada sollama yapamayacağım. Mecbur sağdan, Allah biraz hasar, kaza, üf, kötü oldu be. Kötü kaza yaptık. Neyse, sağlık olsun. Millet uçtu gitti ya. Muhtemelen bu tarz böyle uzun yollarda daha güçlü arabalar, daha güçlü kamyonlar almamız gerekiyor. Yoksa böyle benim gibi uğraşırsınız arkadaşlar. Ben farkında olmadan girdim yani. Böyle yüksek şeye, bin beş yüz kilometreye. Adamlar baksana kaptırdı gitti. Ama kilometrede sanki hızlı ilerliyor ya. Bana öyle geliyor yani. Ben o kadar kilometre gittiğimi sanmıyorum yani. Şu an bin yüzlere düştü baksana. Ha, burada hızlı geçebiliyormuş. Allah, geçemiyormuşuz. yüz ceza yedik. Niye öyle oldu? Durmadığımız için mi yani? Açıktı ya. Ben ne yapayım? Kapı açıktı. Yapıştırayım dedim yani. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Baksanıza ikişer ikişer atlıyor yani kilometre. Muhtemelen benim tahmin ettiğim gibi yani kilometre uzun olduğu zaman daha hızlı düşüyor. Yani ben bu kadar kilometre gitmedim çünkü. Mümkün değil yani. bin kilometreye düştü hemen baksana. Daha mazotumuz şey yapmadı yani. Erimedi. Yarıya düşmedi. Burada bir servis varmış. Patlağımız çatlağımız yok. Geçen bölümde bir lastik patladı. İşte servis mervis uğraştık. beş yüz para alıyor. Abi üç şeridi de dolduruyorsunuz. Hızlı da gitmiyorsunuz. Sonra bana kaza yaptırıyorsunuz. Vallahi yapacak bir şey yok. Sürte sürte geçeceğim yani. Makasa görüyor musunuz makası? Makas üstüne makas. Allah be. Of, bu çok kötü oldu arkadaşlar. Bir tur geri gideyim. Çok kötü kaza yaptım. Bu kamyon bizden mi? Değil. Yok. Bu da bot arkadaşlar. Hasar çubuğumuzda yükseliyor her kaza yaptığımızda. Sonuna dayandığı zaman muhtemelen araba arıza veriyor. Motor arızası veriyor. Daha önce birinde görmüştüm. Önü böyle alev alıyordu. Duman almıştı. Ondan yine servise mi gidiyoruz? Ne oluyor bilmiyorum yani. Evet, yine bir H G S şeyine geldik. Geç dedi. Bak bu sefer de ka- kapıda şey yok. Ha. Yola girdiğimizde, otoban yoluna girdiğimizde bizden yüz para kesiyor. Ceza değil. Normal yol parası kesiyor. Demek öyle. Ben durmadım diye mi acaba ceza kestiler sandım, değilmiş. Tamamdır. Açlığımız, tokluğumuz ne alemde? Güzel. yüzde yetmiş iki. Uyku durumumuz seksen beş. Bu bizi idare eder bitirene kadar tahmin edi-, et-, ediyorum ki.
Ama hakikaten güzel sistem yapmışlar yani, uyku, muyku, yemek, yani bir Android oyununda e, iyi bir şey yani Android oyununa göre. Hani bilgisayar Euro Truck'ta falan var, o güzel bilgisayar oyununda ama bir Android'den bu kadarını beklemiyordum. Güzel. Polis kontrol noktasına geldik. Burada kantara gireceğiz mecbur. Girmezsek iki yüz elli ceza kesiyor. Biraz yavaşlayalım. Tamam abi, park ediyorum. Hı. Bakalım kaç ton basacak. Benim tahminimce bir kırk beş basar ya. Bakalım kırk beşi geç, kırk altı buçuk. İyi, yaklaşmışım bayağı. Bırak da bizi gidelim. <laughs> Evet, altı yüz seksen kilometremiz kalmış. iki iki düşüyor ya. Dediğim gibi ya. Bayağı hızlı düşüyor bu yüksek kilometrelerde. Onu da fark etmedim değil yani. Normal kısa yollarda bu kadar hızlı düşmüyor arkadaşlar. Mazotumuz yarının altına düşmüş. Ama burada girmeyeyim. Yarı, yarıya daha yeni düştü yani. Biraz ileride sağda zaten buraya giremiyoruz. Aynen. Bu sol şeritte kalıyor. Sağda denk getirirsem gireceğim mazot almaya. Ha, ileride varmış bir tane. Oraya girelim arkadaşlar. Mazotumuzu alalım. Şöyle bir daha bakayım. yüzde altmış beş karın tokluğumuz. Uyku durumumuz da biraz artmış. yüzde seksen olmuş. Düşmüş pardon. Şuradan bir mazot alalım. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Evet, iki yüz yirmi üç para gitti. Sıkıntı yok. Bir yerde de karnımızı doyururuz. İleride bir yerde. Ondan sonra da yolumuza devam ederiz. Evet arkadaşlar, mazotumuzu aldık. Şurada bir fotoğraf çekinmeyelim yani.
Evet, hız sabitleyicimi açtım ve gidiyorum. Yolumuz uzun. Karnımızı doyururuz arkadaşlar. Uyku durumumuz da düşüyor. Havada karardı. Işıklarım falan açık ama. Şöyle uzunları yok. Uzunları yakmayalım, adamlar küfür etmesin. Abi camımızı kapatalım. Şöyle. Hava serinledi. Şöyle biraz dereceyi de şöyle biraz küçültemiyor muyuz? Ha. yirmi yedi, yirmi beş, yirmi beş de çok aslında. yirmi beş de yansın ya. Sıkıntı yok. Tamamdır. Karın tokluğumuz yüzde elli sekize düşmüş. Şurada bir dursak mı? Aynen arkadaşlar. Bir de buraya girelim. Bura biraz lüks gibi. Lüks bir dinlenme tesisi gibi. Evet, o buranın yolu bayağı şeymiş. Yamukmuş. Arkadaşlar giriş bu taraftan diyor. Yani şöyle ok gösteriyor ama çok güven vermiyor yani bu ok. Arkasına dolandırtıyor bizi. Meraken bir bakacağım. Bura uyku yeri. Allahu Ekber. Ya şey basılı kaldı ya. Aynen bura uyku yeri arkadaşlar. Uyumayacağım. Hatta yemek de yemeyeyim ya. Yo, yemek yeriymiş bak bura. Bir girelim ya. Hiç yemek yemedim. Dinlen, yemek. Yemeğe git diyor. Yemeğe gidelim ya. Hiç yemek yemedim arkadaşlar. Menü. Kuru pilav. Kuru fasulye pilav, çay arkadaşlar. Bir kuru fasulye pilav alayım arkadaşım. Ardına da bir çay içeyim gideyim. Evet. Ortam şahane. Lüks bir yer. Güzelmiş ya. Kuru fasulye yani şey, kamyoncuların standart mekanlarından, yemeklerinden biri yani kuru fasulye pilav. Evet. Yolculuğumuza devam edebiliriz. Motoru çalıştıralım. Abi biz şimdi nereden çıkacağız? Bana bir yol gösterin hadi bakalım. Böyle mi gidiyoruz? Aynen.
Allah. Döndük. Evet. Yola çıktık. Yol biraz burada da yamuk. Şimdi oradan geçerken tangur tungur geçeceğiz. Bak. Gördün mü? Tamamdır. Düz yola çıktık arkadaşlar. Basıyor mu araba? Bana basmıyor gibi geldi. Bir sıkıntı mı var? Yo. Hız sabitleyicim çalışmadı. Hı. Arada böyle hatalar oluyor. Sıkıntı yok. Şimdi yapıştırdım gidiyorum arkadaşlar. Yemek şeyimiz yüzde doksanlara ulaşmış. Güzel. Uykumuz bir tık var ama şeyi bitirir, bitirebiliriz yani. Problem değil. Şuradan düz devam edeceğim. İleriden de döneceğiz. Uyku problemimiz herhalde sorun çıkartmaz diye tahmin ediyorum. Şuradan şöyle biraz çok genişten aldım gibi. Biraz dara düşüreyim. Hı. Abi yol çok sallanıyor. Biraz tırsıyorum bu dönüşlerden. Bu o dönüşlerinden tırsıyorum yani. Hemen yoldan çıkıveriyor. Bir de yoldan toprak yola çıkınca tekerlekler sanki böyle çamurun üstünde kayıyormuş gibi bir hava vermişler. Toparlayamıyorsun kolay kolay. Çok iyi yapmışlar orayı. O dönüşlerinde hep böyle çamura bir girdim mi bir daha zor çıkıyorum. O yönden bir şey var. Evet. Ortam ışığımız bizim ne renk ya? Ha, bunu değiştirek ya. Değiştir, değiştir, değiştir. Şöyle olsun. Hafif sarımsı olsun. Akşamları daha iyi olur. Loş ortam. Kırmızı da <laughs> yapabilirdik de neyse olsun, böyle olsun. Köprüye geldik. Köprü geçince zaten şehrin içine girmiş bulunuyoruz sanırsam. Evet. Şu tarafta apartmanlar var. Ben bakamadım, bir dakika. İleriden de döneceğim. Hmm.
Tamam, buradan da döneceğiz şimdi. Bakacağız diye de kaza yapmayalım yani. Hızımızı biraz düşürelim burada. Şimdi tekrar açalım. Ha, bizimkilerden birini yakaladım. O da yeni teslimata gelmiş. Şöyle ışığa takılmadan geçersem ceza yemiyorum diyecektim ki ceza yedim. Hani çamurdan geçince ışığa takılmıyorduk. Ama takıldık. Neyse, önemli değil ya. iki yüz elli ceza koymaz. Artık eskisi gibi fakir değiliz. Evet arkadaşlar, bölümümüzü bitirdik. Yani teslimatımızı yaptık. on bir bin üç yüz yirmi paramız geldi. Bunun içinde giderimiz de var, yemeğimiz de var, cezamız da var. Evet, iki yüz elli ceza yemişiz. Giderimiz de iki yüz yirmi üç. Evet, bir yüz de şeyde verdik. Onu saymamışlar gider olarak. Neyse artık. beş yıldızı alamamışız. Biraz herhalde süreyi geçirdik. Veya kazadan dolayı da olabilir. Şöyle bir bakalım. yüz beş K paramız oldu arkadaşlar. Biraz arttırdıktan sonra bir tane daha kamyon almak istiyorum. Arkadaşlar kamyon yine Fatih alırım herhalde. En ucuz kamyon alırım işçilere vermek için. Ne kadar çok işçimiz olursa o kadar iyi. Çünkü bir parti oluyorsun üç buçuk dört K para getiriyor yani. O bantlarda para getiriyor. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.